Soru fizik bilimine girişle ilgili karşımıza çıkabilecek klasik sorulardan biri. Yukarıda verilen fiziksel niceliklerden hangileri vektörel büyüklüktür? Arkadaşlar vektörel büyüklük deyince ne anlıyorduk? Yönü olan büyüklük. Yani bir fiziksel niceliği ifade ederken yön söylemek zorundaysak bu tip büyüklüklere vektörel büyüklük diyoruz. Peki sevgili arkadaşlar, alınan yol. Sevgili arkadaşlar, alınan yol skaler bir büyüklüktür. Yer değiştirme vektörel bir büyüklüktür. Sürat hızın büyüklüğü anlamına gelir, skaler bir büyüklüktür. Ağırlık yönü olan bir niceliktir, daima aşağıya doğrudur, vektörel bir büyüklüktür. Birinci soruda doğru seçenek C seçeneği olacaktır. İkinci sorumuz arkadaşlar bir doğrusal hareket sorusu. Doğrusal bir yolda hareket eden KL araçlarının hız zaman grafiği şekildeki gibidir. Buna göre K ve L araçlarının yer değiştirme büyüklüklerinin oranı XK bölü XL nedir? Değerli arkadaşlar, yer değiştirme büyüklüğünü nereden bulabiliriz? Elbette VT grafiğin altında kalan alandan buluruz. K'nın grafiği ile T ekseni arasında kalan alan şurada görmüş olduğunuz üçgenin alanına karşılık gelir. Bu üçgenin alanı nedir dersem dik kenar uzunluklarının çarpımını alıp 2'ye böleceğim. Dolayısıyla arkadaşlar XK V T bölü 2 çıkar. Aynı şekilde arkadaşlar L ile L'nin grafiği ile T ekseni arasında kalan alan yine şuradaki üçgendir. Bu üçgende de dik kenarların çarpımını alıp 2'ye bölersem XD dediğimiz yer değiştirme büyüklüğü de VT bölü 2 çıkar. Dolayısıyla doğru seçenek B seçeneği olacaktır. Üçüncü soru arkadaşlar, atışlar enerji korunumu ortak bir soru olmuş. Kütleleri 3M, 4M ve 5M olan şekildeki cisimler H yüksekliğinden verilen hızlarla fırlatılıyor. Buna göre cisimlerin yere çarpma hız büyüklükleri arasındaki ilişki nedir? Değerli arkadaşlar, bu tip sorularda hemen şunu yapın. İlk durumdaki toplam enerjiyi son durumdaki toplam enerjiye eşitleyin. Mesela K cismi için yazıyorum. İlk durumda 1 bölü 2 3mv kare kadar kinetiği var, artı 3mgh kadar potansiyeli var. Yere çarptığında kinetik artı potansiyel enerjinin tamamı kinetik enerjiye dönüşmüş. 1 bölü 2 3m VK'nın karesi diyorum. Hemen dikkatli bir şekilde baktığımda şunu gördüm. 3M, 3M, 3M birbirini götürüyor. O yüzden son yere çarpma hızı ilk durumdaki atılma hızına ve atıldığı yüksekliğe bağlıdır. Herkesin atılma hızı aynı, atıldığı yüksekliği aynıysa yere çarpma hızları da aynı olacaktır. Üçüncü soruda doğru seçenek A seçeneği olacaktır.
Dördüncü soru bir madde özellikleri sorusu sevgili arkadaşlar. Kılcal KLM boruları şekildeki gibi sıvıya daldırıldığında borulardaki sıvı yüksekliği HK, HM, HL olmaktadır. Buna göre kılcal boruların kesit alanları SK, SL, SM arasındaki ilişki nedir? Sevgili arkadaşlar, normalde bir boru var, bir de kılcal boru var. Şimdi normal şartlar altında biz biliyoruz ki şurada bir sıvı bulunsun. Bu sıvıya ben normal bir boru daldırırsam burası P0, dış taraf P0 olduğu için sıvı yüksekliği her yerde aynı olur. Ama bu boru normal bir boru değil de ince bir boru, yani kılcal bir boru olursa adezyon devreye girer. Bu boruda yukarıya doğru sıvı yükselmeye başlar. Bu kılcallık ne kadar artarsa, yani boru ne kadar ince olursa adezyon etkisi o kadar artar ve kılcallık da o kadar fazla etkisini gösterir. O yüzden borularda en çok yükselmenin olduğu yerde kesit alanı en küçük, en az yükselmenin olduğu yerde kesit alanı en büyük olacaktır. Bu durumda SL büyüktür SM'den, o da büyüktür SK'tan. Yani doğru seçenek D seçeneği olacaktır. Beşinci soru arkadaşlar, ısı sıcaklık sorusu, ısı ile ilgili temel bilgileri sormuş. Demiş ki arkadaşlar, ısı ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Isıyı biz tanımlarken nasıl tanımlıyoruz arkadaşlar? İç enerjideki değişime karşılık gelen enerjidir diyoruz. İç enerjideki değişime karşılık gelir ifadesi doğru. Enerji olduğundan dolayı birim olarak kalori kullanılabilir, erg kullanılabilir, jül kullanılabilir. Doğru. Türetilmiş bir büyüklüktür. Doğru. Çünkü arkadaşlar temel büyüklükleri biz aklımızda kısa muz diye tutuyoruz. Kısa muzun dışında kalan herkes türetilmiş büyüklüktür. Kısa muzun ne demek olduğuna mutlaka bakınız. Dolayısıyla doğru seçenek E seçeneği olacaktır. Altıncı soru arkadaşlar, küresel aynalarla ilgili bir optik sorusu. Şekildeki odak uzaklıkları F1, F2 olan çukur aynalar asal eksenleri çakışacak şekilde yerleştirilmiştir. Arkadaşlar bakın, odak uzaklıklarına F1 ve F2 yazdık. S ışını iki nolu çukur aynadan ilk kez yansıdığında kendi üzerinden geri dönüyor. Buna göre aynalar arasındaki uzaklığı veren ifade nedir demiş. Bizler biliyoruz ki asal eksene paralel gelen ışın çukur aynadan yansıdıktan sonra çukur aynanın odak noktasından geçer. Hangi çukur aynaya geldiyse o aynanın odak noktasından geçecektir. Dolayısıyla arkadaşlar şu mesafe F1 kadar olacaktır.
İki nolu çukur aynaya geldiğinde ışın kendi üzerinden geri dönmüş. Bir ışın çukur aynada ne zaman kendi üzerinden geri döner? Aynanın merkezinden geliyorsa. Merkez demek iki tane odak uzaklığı demektir. O zaman aynalar arasındaki mesafe F1 artı 2 tane F2 olacaktır. Doğru seçenek B seçeneğidir. Yedinci sorumuz arkadaşlar bir dalga sorusu. Bir ortamda oluşturulan KLM dalgaları şekildeki gibidir. Buna göre bu dalgaların enerjileri EK, EL ve EM arasındaki ilişki nedir? Arkadaşlar lise müfredatında şunu bilmeniz yeterli. Bir dalganın enerjisi genliği ile orantılıdır. Normalde genliğinin karesi ile orantılı fakat lise müfredatında genliği ile orantılıdır demeniz yeterli. Genlik neydi? Bir dalganın denge noktasına olan uzaklığına genlik diyorduk. K'nın denge noktasına, titreşim noktasına olan uzaklığı 1 birim. L'nin denge noktasına olan uzaklığı 3 birim. M'nin denge noktasına olan uzaklığı 3 birim. Dolayısıyla arkadaşlar L ve M'nin enerjileri eşit, K'dan daha büyük olacaktır. Doğru seçenek D seçeneğidir.